Hamur yoğurmadan en kolay ekmek tarifini hazırlıyoruz. Çıtır çıtır, inanılmaz lezzetli, içi mis kokulu, kekikli, kuru domatesli ve zeytinli şahane bir ekmek tarifi hazırlıyoruz. Sen de bu kolay ekmek tarifini mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. Yoğurma kabının içerisine yarım paket mayayı aldım ve üzerinden iki su bardağı yani dört yüz milim su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da toz şekerini ekleyip maya çözülünceye kadar karıştırıyorum. Yaş maya yerine kuru maya da kullanabilirsiniz. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi karıştırma kabının içerisine beş yüz gram un ekliyorum. Yani dört su bardağı artı iki yemek kaşığı ortalama beş yüz gram gelecektir. bir buçuk çay kaşığı da tuzunu attıktan sonra tüm malzemeleri spatula yardımıyla karıştırarak kolay ekmek hamurunu hazırlıyorum. Hamur toparlanıncaya kadar spatula yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Böyle akışkan kıvamlı, cıvık diyebileceğimiz kıvamlı bir hamur oluyor. Hamurun kıvamını şöyle iyice görmeniz için hemen şöyle göstermek istiyorum. Gayet akışkan kıvamlı bir ekmek hamuru olacak. Koyu kıvamlı olursa eğer ununuzun su tutma durumuna göre birazcık daha su ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi hazırlamış olduğumuz hamurun üzerini kapatıp on beş dakika dinlenmesi için bırakıyoruz. Bu arada biz de domatesli kekikli harcını hazırlayalım. üç yemek kaşığı dolusu kuru domates, üç yemek kaşığı zeytin ve üç yemek kaşığı taze kekik kullanıyorum. Bunların üzerinden dört yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum ve tüm malzemeleri güzelce karıştırarak ekmeğimizin harcını hazırlamış oluyoruz. Taze kekik yerine dilerseniz kuru kekik de kullanabilirsiniz. Onun miktarını biraz daha azaltarak kullanmanızı tavsiye ederim. Sadece on beş dakikada gördüğünüz gibi ekmek çok güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi hazırlamış olduğumuz kuru domates, zeytin ve kekik karışımını hamurun içerisine ilave ediyoruz. Ve ilk katlamayı yapıyoruz. Elimizi her seferinde ıslatarak bu katlama işlemini yapalım. Elinizi ıslatırsanız eğer hamur elinize yapışmayacak. Her seferinde elimi ıslatarak bu şekilde önce dışarıdan içeriye doğru hamuru katlıyorum. Ardından gördüğünüz şekilde alttan üste doğru olacak şekilde hamuru katlıyorum. Ve hazırlamış olduğum bu ciabatta ekmeğin üzerini kapatıp ikinci kez dinlenmeye bırakıyorum. Bu sefer sadece on dakika dinlendireceğiz ve ardından ikinci katlamaya geçiyoruz. İkinci ve üçüncü katlamada alttan üste doğru olan katlama yöntemini kullanıyoruz. Elimizi her seferinde ıslatarak alttan üste doğru olacak şekilde hamuru katlıyoruz. Böylelikle içine eklemiş olduğumuz kuru domatesli zeytinli karışım da artık hamurla iyice bütünleşiyor. Tekrardan üstünü kapatıp bir on dakika daha dinlendirdikten sonra son katlama olan üçüncü katlamayı yapıyoruz.
Üçüncü katlamayı da yaptıktan sonra bu sefer hamurun üzerini kapatıp mayalanıncaya kadar, en az iki katına çıkıncaya kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Hava çok sıcak olduğu için yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada bu kıvamda güzelce mayalanmış oluyor. Eğer kış aylarında hazırlarsanız mayalanma süresi biraz daha uzayabilir. Şimdi hazırlamış olduğumuz hamurdan porsiyonlar alacağım. Böyle büyük bir servis kaşığı kullanıyorum. Hamurun kaşığa yapışmaması için kaşığı önce zeytinyağına batırıyorum. Ardından bu şekilde büyükçe porsiyonlar alıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine biraz aralıklı olacak şekilde ciabatta ekmeğinin hamurlarını gördüğünüz şekilde bırakıyorum. Akışkan bir hamur olduğu için bu şekilde porsiyonlamak çok daha kolay oluyor. İsterseniz unlu tezgaha çevirip o şekilde de porsiyonlayabilirsiniz ama böylesi kesinlikle daha kolay, kesinlikle tavsiye ettiğim bir yöntem. Toplamda sekiz tane domatesli kekikli ciabatta ekmeği hazırlamış olduk. Şimdi üzerini kapatıp on dakikada tepsi mayasına gelmesi için dinlenmeye bırakıyorum. Bu aşamada küçük bir tepsinin içerisine sıcak su doldurdum ve bunu fırının tabanına yerleştiriyorum. Fırının kapağını kapatıp iki yüz otuz dereceye ayarlayıp buharla birlikte fırının tamamen ısınmasını bekliyorum. Ekmekler tepsi mayasına gelinceye kadar fırında tamamen ısınmış oluyor. Ve hazırlamış olduğumuz bu domatesli ekmekleri fırına yerleştiriyoruz. Su dolu kabımız mutlaka fırının içerisinde duruyor pişme aşamasında ve kontrollü şekilde ekmekler kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Yaklaşık on beş dakikada böyle nar gibi kızaran çok lezzetli, mis kokulu domatesli, zeytinli, kekikli ekmeklerimiz hazır oluyor. Özellikle kahvaltıya çıtır çıtır tazecik ekmek yemek istiyorsanız bu çabata ekmeği olarak da bilinen nefis zeytinyağlı ekmek tarifinin bu domatesli, kekikli, zeytinli versiyonunu mutlaka denemelisiniz diyorum. Bu zamana kadar hem sadesini yaptım, hem tam buğdaylısını ve tahıllısını yaptım, hem de bu şekliyle yaptım. Benim en beğendiğim domatesli, zeytinli, kekikli olanı oldu. Diğer versiyonlarını da sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Tarifi beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin ve kanala abone olun. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.